Gir.
Doğan Bey.
Geç otur Mert karşıma. Bilmem gereken bir şey var mı?
Yo. Ne gibi?
Arkadaşlarınla gergin gibiydiniz aşağıda. Bir sorunuz varsa çözmenize yardımcı olabilirim.
Yok. Yani şimdilik. Bazı şeyleri anlamam gerekiyor sadece.
Ne gibi?
Bu yolda dostumu, düşmanımı nasıl tanırım?
Tanıyamazsın. Onlar günü geldiğinde kendini gösterir zaten.
O günlere hazır olmak lazım o zaman.
Kesinlikle. Ayakta kalmanın ilk kuralıdır bu. Önce kendine güven. Baban gibi.
Onu tanır mıydınız?
Fakültede bir seminere gelmişti. Hocamın arkadaşıydı. Sen tanıyabildin mi peki babanı?
Öldüğünde küçüktüm. Aklım ermeye başladığında neler olduğunu anlayabildim. Neden ölmek zorunda kaldığını anlayabilecek kadar iyi tanıyorum artık.
Babanı gördüğüm son anı hiç unutmam. O zamanlar hocalarımın davalarını yakından takip ediyorum. Okuldan çok adliye koridorlarında geçiyor günlerim. Bir gün savcı Muzaffer Karaman cezaevine gönderiliyor diye haber geldi. Kapıya koştum hemen. Babanı görebilmek için. Cezaevi aracına bindirilirken göz göze geldik.
Babanın gözlerinde korkunun zerresi yoktu. Vazgeçmemek, doğruları sonuna kadar savunmak. Kimse inanmasa bile o doğrunun peşinden tek başına koşmak. Yapayalnız kalsan da gücünü sadece kendinden bulmak. Babanın rüşvet aldığına hiçbir zaman inanmadım Mert. Hatta onun hayatımda gördüğüm en adil, en dürüst insan olduğunu söyleyebilirim. Babaların gücü çocukların yüküdür. Baban öyle onurlu, öyle dürüst bir insandı ki senin de yükün çok ağır. Taşıyabilmen için elimden geleni yapacağımı bilmeni istedim.
Kusura bakmayın Doğan Bey. Teşekkür ederim.